Rojava'da Cizire Kantonu'nun denetimindeki iki önemli kapıdan biri olan Til Koçer sınır kapısı resmen açılıyor. Havar Haber Ajansı'nın haberine göre Irak Merkezi Hükümeti ile Cizire Kantonu Hükümeti arasında yapılan görüşmelerde kapının açılması kararına varıldı. Cizire Kantonu Hükümet Sözcüsü Civan Muhammed kapının resmen açılması için Bağdat Hükümeti ile yaptıkları görüşmenin olumlu sonuç verdiğini söyledi. Sözcüye göre Til Koçer kapısı önümüzdeki birkaç gün içinde açılacak. Geçtiğimiz yıl Irak Kürdistan bölgesiyle yaşanan sorunlar nedeniyle Semelka sınır kapısı kapatılmıştı. Daha önce El-Kaide'ye bağlı güçlerin denetiminde olan Irak'ın Musul kentine açılan Til Koçer sınır kapısı ise geçen yıl 23 Ekim'de YPG tarafından ele geçirilmiş ancak resmen açılmamıştı. Irak hükümeti ile Cizire Kantonu arasında Til Koçer sınır kapısının açılmasına dönük anlaşma aynı zamanda Rojava ile komşu bir ülke arasında yapılan ilk resmi anlaşma özelliği taşıyor.